1 milyonları yakalarız. Sen gider Audi alırsın ama Linea yanında kayış gibi durur. Hadi Allah'a emanet. Merhaba sevgili dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Zecution Gaming ve CML Gaming'in yeni yapmış olduğu Fiat Linea modu ile beraberiz. Makyajlı kasa çok istenilen bir moddu bu arada. Yani sık sık abi Fiat Linea ile video çek, abi Fiat Linea ile video çek gibi istekler geliyordu. Geriye sadece Ford Connect kaldı. Şu oyuna bir de Ford Connect gelirse tadından yenmeyecek. Buradan CML Gaming ve Zecution'a da selam olsun. Şimdi öncelikle arabanın ekstralarını inceleyerekten başlayalım. Kanala hala abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim incelemeye başlamadan önce. Her seferinde bu ekstraları <laughs> inceleyeceğim diyorum. Videonun içerisinde de unutuyorum. Edit kısmında fark ediyorum vesaire. Bu defa ilk önce ekstralarla başlayalım. Şimdi arabamızın Amerikan Park, ön park gösterge ışıkları, ayak altı aydınlatma ve plaka aydınlatmalarını yakabiliyormuşuz. Ardından ön ve arka sisleri yakabiliyoruz. Clear stop yapabiliyormuşuz. Şöyle göstereyim. Ben normal stopçuyum. Çok clear stop benlik değil şahsen. Plakaları söküp takabiliyoruz. Bence takılı kalsın, daha hoş duruyor. Jantları değiştirebiliyoruz. Porsche Cayenne jantı takabiliyormuşuz. Yani şu Porsche'un diğer bildiğimiz Carrera jantı mı oluyordu? Evet, Carrera jantları da buna yakışır mı bilmiyorum ama bakmak lazım. Ve arabayı Porsche design'e çevirebiliyoruz. Multijet yok, Porsche jet var. Yani güzel bence gayet de ekstralarıyla dolu dolu bir araba. Bu arada bu ekstralar boşmuş. Tavan aydınlatmayı da açabiliyormuşuz. Mesela gece oynuyorken bazı haritaların aydınlatması kötü olduğu için arabanın içi karanlık kalabiliyor. Ama arabanın içerisinde böyle bir tavan aydınlatması ekstrası varsa gerçekten sürüş zevkini çok bambaşka bir yere getiriyor. Haydi yavaştan yola çıkalım. Şöyle yavaştan kayış paket Linea'mızla yollara çıkalım. Ese ese gezelim. Bu arada bir şey diyeceğim. Şöyle bir detay fark ettim. Şimdi şirket pakete geçtiğimiz zaman Zecution logosu geliyor ve sol aynadaki Porsche yazısı gidiyor. Tekrardan açtığımız zamansa bak sol aynada ufak bir Porsche yazıyor. İnce güzel bir detay olmuş. Hani bu anlamda direksiyon logosu da değişse bence biraz daha esprili güzel olurdu ama çok da yani bokun içinde boncuk aramamak <laughs> lazım diye düşünüyorum. Gayet güzel olmuş kardeşim. Eline emeğine sağlık. Yani bu şekilde başarılı modlarınızın devamının da gelmesini her zaman bekliyorum. Çok güzel olmuş. Zaten genelde bu nasıl söyleyeyim? Hani Türkiye'de yollarda görmeye alışık olduğumuz araçları ücretli ve ücretsiz olaraktan CML Gaming yapıyor. Ki bildiğim kadarıyla Zecution Gaming ile bayağı bir yakınlar. Güzel bir iş koymuşlar beraber ortaya. Ben çok beğendim.
Şöyle şu aradan da bir geçelim. 4 diyelim. Yani Linea keşke gerçekte de bu kadar iyi yol tutsa. 2-3 defa Linea sürdüm. Çok kullanmadım. Arkadaşım da vardı ama. Bu arada bir şey diyeceğim. Size son belki de 3 uzun videodur anlattığım bir arkadaşım var Buğra. <laughs> Ben Linea'yı da ilk onunla binmiştim. Modlarda işte birisi Nümiez'den, birisi CML'den, birisi Zecution'dan arka arkaya hep Buğra'yla bindiğimiz arabalar geldi. Biri Opel Astra, diğeri pardon Peugeot 206 şeyden gelmişti. Night Drivers'tan gelmişti. Peugeot 206 oradan gelmişti. Linea da Zecution'dan geldi. Genelde son önce dediğim 3 mod nedense böyle arka arkaya hep Buğra'yla ortak bindiğimiz arabalardan geldi. Yani şöyle söyleyeyim bak, 1.3 Linea aslında çok güzel giden bir araba bence. Bak düzlükte çok iyi gidiyor. Ki ben yani rampada bayılıyor diyene gülerim şahsen. Gayet de çekiyor rampada. Ha bu biraz araba kullanmayı bilmekle alakalı bir durum bence. Ha, istediğin kadar yükle. Araba çekiyor kankacığım. Ha, rampaya biraz devirli gireceksin. Ha 5'le girme o rampaya da ufak bir 4'e al. Yani turbo biraz daha böyle devrinde şey yapsın. Çıkıyor, bayılmıyor bence rampalarda. Ama yol tutuşu konusunda kim ne diyorsa katılıyorum. Çünkü yolu tutmuyor kanka. Ki bizim bindiğimiz Linea'nın frenleri de öyle öldüm bittim iyi değildi. Çok mükemmel değildi şahsen. Bu da 1.3 multijet bir Linea'ydı. Makyajsız pakette ama. Peki ya makyajlısını hiç bilmedim. Makyajlıyla makyajsızın arasında dağlar var mı bilmiyorum. Hop şuradan şöyle bir kayalım. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bak Linea'yı çok sevmem. Yani Linea parasını alınabilecek gerçek hayatta bence çok daha güzel arabalar var. Bu konuya da birazdan değineceğiz aslında. Yani herkese göre güzel araba şeysi farklıdır. İhtiyaçlara göredir bu. Ama şöyle söyleyeyim. Abi Egea'dan daha hissiyatlı bir araba Linea. Yani bizim şirketin Egea'sı var. Bir yere gitmemek için dua ediyorum arabayla. Ha, gidiyorsak da ben sürmeyeyim yani mümkünse. Şimdi arabanın birazcık iç çizimlerinden bahsedeyim size. Çok böyle kenarlı köşeli çizimler değil. Gayet yumuşak hatlı güzel çizimler olmuş. Ama çok daha önemlisi arabanın iç aydınlatması çok güzel. Yani burada hem doku kalitesi işin içine giriyor, hem de aydınlatma ışıklandırması çok önemli arabanın. Mesela bak bu arabayla gece gündüz map'ten map'e fark etmeksizin ve grafik paketinden grafik paketine fark etmeksizin patlamadan kullanırsınız. Çünkü aydınlatması çok iyi olmuş. Şöyle bir dörtleyelim abi makineyi. Yani mesela kimi grafik paketi böyle bir tık karanlıktır. Az da dışarıdan sürelim mi bu arada?
Dıştan da kalem gibi duruyor da önümü görmüyorum. Birazcık chase cam'i kaldırmak lazım. O yüzden şimdilik içten devam edeceğim. Mesela kimi grafik paketinde böyle grafik paketi bir tık karanlıktır, konsantrası yüksektir, ne bileyim aydınlatması düşüktür, bir şeydir. Modun da içerisi birazcık, araba modunun da içerisi karanlık olduğu zaman çok şey olabiliyor yani. Arabanın içi böyle kapkaranlık oluyor. Bak ben şuna çok dikkat ederim. Çevirdim, sağ ayak kısmı vesaire çok karanlıksa orada bir tık oynama gerekebiliyor. Bak şu ayar çok iyi abi. Aydınlatması mükemmel olmuş. Dediğim gibi %90 grafik paketinde ve %90 hava koşulunda bu mod patlamaz. Tatlı tatlı oynarsınız. Şu attığımı da saymayın. <laughs> Konuşuyorken bazen olur öyle şeyler. Şimdi geldi gelelim ikinci elde alınır mı Linea? Yani arabadan ne istediğine çok bağlı. Bak sorunsuz bir araba istiyorsan, bak motoru buradan bir kenara ayrı koyuyorum. Alınır. Ne anlamda alınır? Bakım maliyetleri düşük. Parça fiyatları düşük. Vergisi düşük. Gidişi güzel. Yakıtı da ekonomik sayılır. Yani belki bir Clio kadar az yakmıyordur ama şehir içinde de 5,5-6-6,5 litre civarında yakan bir araba. Az değil ama çok uçuk rakamlarda değil. Şöyle söyleyeyim. Yani mesela efsane kasa Toyota Corolla. Çok sorunsuzluğuyla bilinir. Tam Toyota'nın motoru zaten sorunsuzdur ama arabanın iç mekanında zaten bozulacak elektronik bir malzeme yok. Yani o anlamda sorunsuz, bozulacak bir şey olmazsa bir şey bozulmaz, düz mantık. Ya bu da öyle, bir airbag'i var, bir kliması var. Tamam bu işte yani, başka bir şey yok arabanın, öyle çok konfor arayacağım bir araba değil. Yani A noktasından B noktasına ailemle işte bir airbag olsun, ufaktan konfor açısından kliması olsun dersen güzel. Ama ben bununla viraja gireceğim, biraz basarım ederim, işte böyle sürüş dinamikleri iyi bir araba arıyorum diyorsan bakım maliyetlerine katlanıp daha başka bir araba bakman lazım bence. Kanalımızı da böyle okula falan gittiğinizde arkadaşlarınıza önerebilirsiniz yani. Her giden 10 kişiyle gelse, bu gelen kişiler de 10 kişiyle gelse, bu sistemi böyle bir 8-10 basamak ilerletsek büyük bir ihtimalle 1 milyonları yakalarız. Sen gider Audi alırsın ama Linea yanında kayış gibi durur. Hadi Allah'a emanet. Kim demiş la Linea yanlamaz diye? Yan yan yan, tam bir İtalyan. Şöyle bir tık daha bağlar mıyız? Bak ucunu kaçırmazsan geliyor. Şöyle bir de 360 koyar mıyız?